Merhaba sevgili LGS'ciler, Türkiye'nin LGS Kitapları Merkezi lgskitap.com'dan hepinize başarılar dileyerek bu videomuzda sizlere Bilfen Yayınları Protest soru bankalarını tanıtmış olacağız. Sevgili öğrenciler, Bilfen Yayınları Protest soru bankaları da önceki LGS döneminde en fazla tercih edilen, satın alınan ve önerilen yayın evi ve soru bankalarından birisiydi. İçerikleri sorularına geçmeden önce şunu ifade edelim. Bu ürünler Bilfen video uygulaması Bilvu uygulamayı indirerek içeriğindeki soruların video çözümlerine erişebiliyorsunuz. Tamamı beceri temelli eğitim modeline göre hazırlanılmış sorular, soru bankaları. Matematik 248 sayfa, fen bilimleri 253, Türkçe 255, İnkılap tarihi 207 sayfadan oluşuyor. Video çözümlü olduğunu söyledik ve bu ürünü kullanmış olan eski LGS'ciler de ürünle ilgili kendi değerlendirmelerini videonun altına yapabilirler. Bu yorumlar sizler için de faydalı olur diye düşünüyorum. Şimdi hemen matematikle başlayalım. Ünite 1, çarpanlar ve katlar, üslü ifadeler, ışığımızı da az arttıralım. Sevgili öğrenciler, matematik soru bankasıyla başladık. Hemen açtığımızda şunu ifade edelim. Hemen yeni nesil, yeni tip sorularla başlamıyor. Mesela test 1, çarpanlar ve katlar, klasik biraz daha kolay seviyeden sorularla başlıyor ve sonra yeni tip beceri temelli LGS soruları ayarındaki sorularımıza geçmiş oluyoruz. Sol taraftaki sorular daha kolay seviye, sağ taraf artık yeni nesil beceri temelli sorular. Hemen çevirdik sayfamızı. Yine sol tarafta gördüğünüz gibi biraz daha klasik ve daha kolay. Sağ taraftaki sorular tamamen yeni nesil beceri temelli sorular, daha zorlayıcı sorular. Bu şekilde kitabın sol taraftaki sorular ve sağ soru ayarları, zorluk seviyeleri birbirinden farklı. Kolay bir geçişle direkt zorlanmadan ilk önce bir antrenman, alıştırma gibi başlayıp sonra o testin, o konunun daha zor sorularına geçmiş oluyorsunuz. Genel olarak baktığımızda yeni tip sorulara daha önceki LGS'de çıkmış olan sorulara dikkate alınarak hazırlanılmış, MEB örnek sorularına uyumlu, beceri temelli sorular olduğunu görebiliyoruz. Baskı kalitesi, dizgisiz, sayfa kalitesi oldukça iyi.
Ve Bilfen Yayınları uzun bir yayın geçmiş olan deneyimli bir yayın evi ve çıkarmış olduğu her ürün de hemen hemen her ürün oldukça beğenildi, ilgi gördü. Bu protest soru bankaları da Probiller'den, onlar da çok beğenilmişti. Onlardan ayrı bir seri ve çok beğenilen, talep edilen bir seri oldu. Sorulara zaten genel olarak baktığımızda gündelik yaşamdan problemlerle baş edebilme becerisi kazandıracak, müfredata uyumlu, kazanımlara uyumlu, sütun grafikleri dairesel grafiklerle desteklenmiş soru bankaları. Burada grafikleri görebiliyoruz. Çünkü LGS'de ne demiştik önceki LGS döneminde? Grafik soruları oldukça fazla soruluyordu. Matematik soru bankasında da bol bol bu tarz soruları görmüş olacaksınız. Yarı yıl tarama testleri. Çok fazla soru okumak istemiyorum. Önceki videolarda kitap içeriğinden sorular okuyorduk ama çok zaman alıyor. Zaten video süremiz kısıtlı olduğu için içeriğini daha fazla ürünlerin görün istiyorum. O yüzden çok soru okumak istemiyorum. Zaten sizler de önceki videoların altına yaptığınız yorumlarda daha çok içeriğini görelim, çok soru okumanıza gerek yok türünde yorumlar yapmıştınız. Bunları dikkate alıyoruz. Yine Fen Bilimleri Soru Bankası ne demiştik? 253 sayfa. Hemen aynı şekilde matematikte olduğu gibi testlerimizin sol tarafındaki test sorular biraz daha kolay seviyeden başlayıp sağdaki daha zor yeni beceri temelli sorulara geçiş yapıyor. Kolaydan zora bir geçişte diyebiliriz. Video çözümlü olduğunu söyledik. Uygulama Bilfen Bilvu uygulamasını Google Play App Store'dan indirip soruların video çözümlerine erişebilirsiniz.
Kalıtımla ilgili mutasyon ve modifikasyon, adaptasyon, biyoteknoloji ve bu şekilde ünite tarama testleri devam ediyor. Soruların yeni beceri temelli sorular olduğunu, fen bilimlerinde de tablo, sütun grafikleri, yine görseller oldukça fazla. Aşağıdaki durumlardan hangisinin açık hava basıncının etkisiyle gerçekleştiği söylenemez? 4 şık görsel var. Fen bilimleri 253 sayfa dedik. Kitabın arkasında video cevap anahtarı mevcut. Video çözümlü sayfa sayısı oldukça yeterli. Kitap kalınlığı bu şekilde. Yine diğer branşları Türkçe olsun, İnkılap Tarihi, Din, İngilizce, onları da sonraki videolarımızda incelemiş oluruz. Sonraki videolarımızda yine bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni en güncel, en iyi yayınların, en kaliteli yayınların en güncel ürünlerini tanıtmaya devam edeceğiz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.